Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ee, nereye gidiyorum? Bir kız arkadaşımın doğum günü var. Onun yanına gidiyorum.
Peki gel bakalım.
Attım.
Ne daha?
İlk ben bir şey açık, açıklamak istiyorum Öykü Hanım. İlk gün buraya geldiğimde ben e, Ayşegül'e kötü demiştim. Ve siz söylemiştiniz bu kelimeyi net bir şekilde kimsenin hakkında e, kullanmamız doğru bir şey değil. E, sonra arkada özür di- özür diledim Ayşegül. E, o anlamda sana söylemedim. Yani sen kötü bir kız değilsin. Aslında tavrın ve da- davranışların e, yayında kötü bir görüntüsü var. Bunu da burada yine a- a- açıklamak istedim. Kesinlikle onun karakteriyle ya da e, şeyinle hiç alakası yok. Sadece yorumları ya da ne bileyim konuşma tarzını beğenmediğim için ya öyle yazıyorlar arkadaşlarım benim de.
Biz de alkış tutmuyoruz. Hep söylüyoruz kendisine.
Biliyorum yani sadece o kötü kelimeyi ona kullanmak istiyordum da yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Kendisini seviyorum. Çünkü gerçekten gü- iyi bir kız. Kalbi çok e, temiz bir kız. E, kombinini de bugün Ü- Üzerindeki o e, deriyi ben beğendim. Güzel bir şey, farklı. E, gerçekten bu sezon çok güzel giyiniyorsun kendi sez- sezonuna göre. Sadece o biraz yavaş yürüsen daha güzel taşıyabilirsin. Çünkü <laughs> her şey... Niye? Niye gülüyorsun?
Yine son cümlede bitirdin her şeyi.
<laughs> Kötüsün deseydin daha iyi falan.
<laughs> Bak gördüm neyi tercih ediyor. <laughs>
Ama dikkat ediyorum arkada böyle yürümüyor. Gayet güzel, kibar. Değil mi?
Ondan öyle
Ama
Ha ne
yürüyor.
burada koşa koşa sanki...
utanacağım ya? Niye utanayım? Ha ne bileyim hani öyle süzüleyim, kendimi bir göstereyim.
Yani,
Öyle biri değilim ki ben.
Abiye giyince yürüyorsun ama.
ama
Nereye gelince?
Abiye.
öyle bir şey yok.
Onu da öğren Ayşegül.
Abiye ile güzel yürüyorsun.
Tamam, yürümeyi öğreneceğim. Ya bir de nasıl güzel güzel yürümüyorum.
Ya.
Acı çekerek yürüyorum orada.
Zorla yürüyor.
Farkında değilsin galiba.
Böyle mecburen.
Ya mecbur küçük adım atacaksın ya. Sen küçük küçük adım atıyorsun ya hep ondan herhalde.
Yani ben alt bacak çalışarak yürüyorum.
Onda güzel gidiyor.
Hiç üst bacağımı.
Ben mesela strese giriyorum. Şey gibi, uçak gibi. Uçakın kalkış modu var ya, böyle geliyor bir an.
Ben yürürken mi strese giriyorsun?
Evet.
Yok bir dur bir, bir şeye benzetecek.
Ya evet diyor.
Önce bir dinleyelim.
Evet, evet. Uçağın kalkışına benzetiyorum.
Hmm. Sen stres mi oluyorsun?
Yani böyle. Evet ya, öyle oluyor. <laughs>
Hostes olarak stres oluyorsun.
Zaten hosteslik hayatım çok fazla sürmediği için
Ne?
<laughs> Bu bir dramdır.
Ne dedi?
Hosteslik hayatım çok fazla sürmedi. <laughs>
<laughs> O yüzden mi? <laughs>
Tutunamayan hostesler.
Tüh.
bu kadar beğendim.
Teşekkür.
Üstündekileri beğendim.
Emel.
Ee, ben de çok beğendim. Üzerindekini çok farklı, çok değişik duruyor. Kombinin güzel olmuş. Saçın da çok güzel, makyajın da.
Teşekkür ederim.
Yürüyünce böyle benim hoşuma gidiyor. Yani kameraya geldiğin zaman böyle bir heyecanlanıyorsun, tatlı.
Ben mi heyecanlanıyorum? Ay hiç alakası
Öyle gibi oluyor.
Sen Emel'i hiç izledin mi kameranın orada?
yok. E tabii izliyorum Öykü.
Milyonlarca öpücükler gönderiyor.
Şöyle bak.
Cilveleşiyor sevenleriyle.
Hissederek evet.
Onlar o anları bekliyorlar.
Bizde yok, ne yapalım? <laughs> Sevenlerimizle şey yapamıyoruz.
Ayşegül, seni niye seviyor sevenlerin?
Beni mi?
Hmm. Ha, ne diyorlar mesela?
Bilmiyorum ki Öykü Hanım. Yani, yani ben söylemek istemiyorum. Yani söyleyince böyle şey hoşuma gitmiyor. Hani ne söylediklerini söylemek. Hani her şeyi söylüyorlar sonuç itibariyle. Yok işte bugün Emel'e iyi yaptın, bugün Ezgi'ye iyi yaptın. Zaten ben de onu sevmiyorum. Ama şimdi onun <laughs> ha, genel anlamda
Yok, kişiler üzerinden sormuyorum. Genel olarak soruyorum. Okuyan var mı yorumlarını Ayşegül'ün?
Ben
Tabii Nihal.
Bize yazdıkları için biliyorum ben
Şüphesiz.
çok güzel bir kız.
ama.
<laughs> Destekliyoruz seni, arkandayız. Çok güzel giyiniyorsun. Tavırlarını ölüyoruz. Bugün çok iyi yaptım falan. Çok yazan var yani. Sana da gayet iyi yorum geliyor.
Yazan var.
Ben kendi yorumlarımı okumuyorum. Sizin yorumlarınızı okuyorum.
O yüzden
bu kadar
Daha
sana
da bu kadar
eğlenceli geliyor.
soruyorum ben de.
da bizim için yarışan bir Nihal yani.
Evet okuyorum. Ayşegül'e de bayağı iyi yorum yazan var. Yani hatta bana da Ayşegül ve seni çok destekliyoruz diye ikimizi aynı kefeye koyup ne manaysa <laughs> destekleyen de var yani sonuç olarak. Sen de böyle sürekli sevilmiyorum tribine girme.
Yo, özellikle altını çizmiyorum da hani sevilmek de çok, yani seviliyorum diye de gezmiyorum.
<laughs> yüzde on altıda olsa bir oyun var. <laughs>
Öyle bir şey yok yani.
Ama Ayşe
Bir de ben anketleri de takip ediyorum.
Bir şey...
Neyi?
Yani sen her zaman sonuncu değilsin ki. Hani burada senin, senin daha fazla oy aldığın durumlar var ki o siteye üye olup oy vermek çok zor. Hani fanatik olması gerekiyor insanın.
Evet, buradaki anket derken bizim resmi sayfamızdaki,
Sitemizdeki.
işte benim stilim
Hı hı, işte benim
sitemizdeki.
nokta com.
stilim nokta com'da ben bakıyorum hep Ayşegül sürekli sonuncu değil ama nedense buraya, buraya çıktığımızda sanki sadece Ayşegül bu kadar kötü yorum alıyormuş gibi. Emel'in bir ara senden daha düşüktü şeyleri.
Yo, ben bakıyor, ben de baktım, ikinciydim. Bir, belli bir süre ikinciydim. Ee, ama onu tabii insanlar ta-
İkinci olduğunu hiç görmedim <laughs> ama.
ben çok gördüm.
<laughs>
<laughs> Gerçekten gördüm.
Yani sonuç olarak seni, seni de gayet seviyorlar. Hiç öyle bir psikolojiye girme yani. Fazla kötü yorum olabiliyor.
Nurcan.
Tamam, ben...
İsim sıralaması.
Bak onu bana biri söyledi. İnatla dedim ki böyle değil dedim. Ama bence öyle. Şu an beni bozma.
Üzgünüm Ayşegül.
Şu an beni bozma. <laughs> Niye bozuyorsun? <laughs> Biliyordum herhalde öyle olduğunu.
<laughs>
Bakın ne kadar eğlenceli halbuki.
Ya.
<laughs>
<laughs> Şu an yerin dibi.
Sakin ve gülerek de eleştirileri karşılayabiliyor. <laughs> Ama ya ağır darbeyi indirdin Nurcan.
Gerçekten. Ben şurada iki Nihal'e hava atayım diye atıyordum, tutuyordum, oradan hemen bozdu beni.
Ama gerçekten öyle. Gir, girdiğinde ana sayfada var. Gülşah, senin de oyların çok düşük, bir şeyler yapman gerek. <laughs> Birinci olmak istiyorsan.
<laughs>
Ben de.
Ee, Ezgi.
Ee, ben üstündekini çok yakıştırdım. İçindeki gömlek elbise mi? Elbise mi?
Ya düz elbise, düğmesiz gömlek gibi değil. Hani normal gömlek kumaşı ama düz elbise.
Hı, anladım. Kumaşı evet gömlek gibi. Ee, ben beğendim üzerindekileri. Sadece e, alt tarafı birazcık, yani o üstündeki parçanın alt tarafı biraz kalın göstermiş sadece.
Evet ama şu yandan mesela baktığında yan tarafı açık ya, şurası o kadar şey değil, sadece önden bakınca galiba biraz öyle görünüyor.
E, birazcık.
Ben de kendimi şurada basen kısmı özellikle.
Hı hı. Onun dışında ben seni beğendim bugün.
Teşekkür ederim.
Sima.
Ee, kıyafetin güzel, yani üst kısmın güzel. Ee, çantayı beğenmedim sadece çünkü üstün yani zaten orada e, parlıyor çıkıyor da çantaya çanta daha başka bir şey tercih etsen güzel olurdu. Ayakkabı da platformlu olsa daha iyi olurdu en azından.
Ben platform sevmiyorum ya.
Ama sevmiyorsun da yani bacak boyundan dolayı seni daha çok kaldırmış olurdu.
Sevmiyorum, ne yapalım.
Yani sevmekle alakası yok.
Ama yakıştırmıyorum kendime.
E kaldırması, giymedin mi sen hiç platform ayakkabı?
Yani. Yo, sadece abiye günlerinde <laughs> yirmi santim.
E sonuçta
Giymiyorum.
Bir tane krem, bir
giyiniyorsun ama.
Öykü Hanım, ezberle Öykü Hanım.
siyah, başka bordo geldi bir tane.
Giyiyor bir de.
Aynı modelin renkleri var.
Ay bundan sonra şey kaplatacağım kumaştan.
Bir de marjinal partilerde giyiyor.
Marjinal partilerde de kullanılıyor.
Ben ne zaman marjinal partiye gittim?
Dün
Hayır ben gitmedim.
Dün gitmedin Ama Nurcan'ın botunu giyip gittiğini hatırlıyoruz.
Marjinal gerçekten partiye gitmedim. Karaköy'de falan gidiyorumdur en fazla. Ben nerede marjinal partiye gideceğim?
Aynen dün de giymiştin. Dün de şey...
Perran Kut, Perihan Kutman mıydı?
O plat...
Perran Kutman mı?
Pelerin miydi neydi?
İşte tamam bak o zamanlarda.
Aynen onun altında da giy...
Onun altında giymiştin.
Yani ben seni e, üçüncü gündür artık görüyorum.
O değişmeyen ayakkabılarım, lütfen dikkat etmemişsiniz.
Yani bu ilk kez yani şey platform giymedin. İki gün ben seni platformda gördüm. Şu anda ben platform giymiyorum demen çok saçma bence.
Yo ben normalde platform giymiyorum zaten. Göreceğin bir tek ayakkabı o kaldırabilecek aynı tip ayakkabı.
E ben de şu anda onu söylüyorum.
Tam ben uzun çizmede platform giymeyi sevmiyorum.
Sen de diyorsun ki ben sevmiyorum. Ama zaman işte kullanmışsın ama.
Ay Sima tamam kullandım, affedersin. Yıldım.
Ayakkabını ve çantanı beğenmedim. Üstün güzel.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Ayşegül?
Teşekkürler. Hazırım.
Geçebilirsin. Ayşegül Doğan, çizme üç yüz doksan lira, çanta yüz seksen dokuz lira, elbise yetmiş lira, deri aksesuar beş yüz lira.
Ayşegül, hoş geldin.
Efendim, hoş bulduk.
Şimdi üzerindeki tasarım olarak değişik bir şey, enteresan. Ama senin vücuduna göre değil bu. Bu eee boy ister.
Hı hı.
Eee, çok mini buldum senin için. Eee, kalın gösterdi seni, basını daha geniş gösterdi. Özellikle arkada bir dönsene. Böyle perde gibi bir duruşu seni daha geniş olduğu kadar bir beden artı yani.
Hı hı.
Keşke o arkası, arkada e, parça kemer içine soksaydın.
Ya evet onu sokmadım.
Daha seni ince göstermek için.
Hı hı.
Ee, yani tasarım iyi ama tekrar Ayşegül,
<chuckles>
kendin vücuduna göre giymiyorsun. Altı.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şu yaka kısmının böyle oturması lazım. Yukarı ve sımsıkı.
Ya onu yapamadım. Yani normalde evet sarması gerek, kapatması gerekiyor da
Yani öyle olsa hem bir çıt daha kısalacak, daha iyi gözükeceksin. Ee, Ivana'nın dediği gibi arkasını da alman gerekiyordu.
çekemedim.
Çizme. O çantayı da her gün biriniz takıyor. Kimin çantası o?
Benim çantam bir kere taktım, bir kere daha bugün taktım. Geçen hafta taktım.
Dün Çiğdem taktı.
Üç dört tane
Öbür gün.
Onda da var.
var burada. Hepiniz var.
Çantadan.
Hepinizde aynı çantadan var.
<laughs>
Altı.
Teşekkür ederim.
Allah'tan çantalarımı buralardan almıyorum.
<laughs>
Allah'tan. Ah, gideceksiniz alacaksınız o çantalardan yoksa. Ayol biriniz aldınız, niye alıyorsunuz?
Zaten bu da koleksiyon çantası, sayılı var. Çok pahalı.
Yani birden on dörde kadar hepsi burada galiba.
Ama birisi aldığı zaman ikinci almasın.
<laughs>
Bence daha şey, ben piştiği olma sevmiyorum mesela. Almamalısın.
Ay ne pişti ayol, gidiyorlar alıyorlar, arıyorlar, buluyorlar. Araştırıyorlar, diktiriyorlar modeli. Ah bizim kızlar, ah.
Çok.
Aman yani bu diyorum ya, mağaza, bu tüketiciler e, şey, müthiş bir tüketicisiniz siz. Bu mağazalar size ödül versinler. Çorapçılar, çantacılar.
Gülşah'a bir koli çorap göndermişler zaten Nur Hanım.
Zaten Gülşah maşallah. Bütün şeyi tanıyorsun sen. Bize getirmiyorsun bir şey.
Yok, bana gelenler hep ufak tefek, yani giymesem de kızlara falan veriyorum. Pembe çorabı ben niye giyeyim?
Tek beğendim onu daha hala vermedi.
Ayşe ben dedim. Pembe çorabı nereme giyeceğim dedim. Ayşenur'a verdim.
Hemen.
Küstü. Ama giyer o kız, hani giyer. Bu da küstü. Mavisini sana dedim. Hayır ondan al, pembeyi bana ver diyor.
Ayşenur sen artık konuşmuyorsun. Bugün bir... Ay pardon Ayşegül. Hep karıştırırım ya ben. Artık sesini kıstım, biraz hoşuma gidiyor. Sakın bak.
Final yaklaştı ya, ben dedim ki susayım.
Böyle.
<laughs> Çene kapat.
Sus.
<laughs> Oylar bana falan.
Süper sempatik görünüyorsun.
Final geliyor, çene kapalı.
Yok anam yok, kapatmaz o. Ee, Ayşegül. Ee, canım.
Geç kaldı biraz.
Yok, Sima'yı izliyorum ben şu an. Hep gözüm orada, ne yapıyor falan.
Benim artar. Benim.
Sima da yasak ismi.
Tamam.
Karışma. Sima ile kötü de olma. Ona ev sahibilik yap. Ağırla onu hatta.
Evet, ben çok sevdim. Çitlenmek falan diyorum.
Yemeği, öğlenleri onunla birlikte yemek ye. Gerçekten söylüyorum. Bir şeyi sor ona. O sen buranın eski elemanısın, elemanlarından birisin. <laughs> Yarışmacılarından, pardon. Sima ile ilgilen. Dükkan sizin. Vallahi ciddi söylüyorum. Sima ile ilgilensen. Sima ne dersin canım?
Ben ya kaç gündür zaten ilgi gösterdikten sonra böyle yapıyorlar.
Seni yalnız bırakmışlar Sima.
Bundan sonra artık hiçbir şeylerini istemiyorum.
Hayır hayır, Ayşegül'ü sö- söylüyorum ben.
Yani o da içeride şey davranıp burada ani bir çıkış yapıyor. Bundan sonra içeride de iyi davranmasını istemiyorum. Burada nasılsa dışarıda da öyle olsun yani.
Ay ölüyorum ben sana.
Ah sakın bana yapma.
Sima, onlara yedirttirirsin de bana biraz zor. Neyse konumuza gelelim. Siyah beyaz yapmışsın kendine. Çok güzel, eee, çok temiz, pak, çok cici bir tasarım. Tasarım olarak. Çok fazla kısa buldum Ayşegül'cüm. Çantayı görmüyorum artık. Kaldırın onu, bir daha görmek istemiyorum.
Tamam.
Emel'in eteği ve o çantalar yani. Emel ağlama sakın. Garibim o, ne kokar ne bulaşır. Oturur hangi hayali düşünüyor, hangi dizide oynayacağım acaba?
O sadece bizi ayrılamak istemiyor.
Oh.
Onun derdi bu.
Yani o, istersen sen e, bizim burada çalış.
Olur.
Kızlara hadi kalkın, gelin gidin. Ay sen onu da yapamazsın.
Ay diyemem, <laughs> diyemem,
Ay yok.
Diyemez.
diyemem.
Pardon. Çok da kısa boyu. Yani sen de bu başarılı olmamış ama güzel bir tasarım. Sen bunu da denedin. Sen her şeyi deniyorsun. Bir benimkiler kaldı denemediğin canım. İstersen bu.
Onları da deniyorum Nur Hanım. Aksesuarları denemeye çalışıyorum.
Beğendin mi bunu?
Evet.
E yarın vereyim bunu tak.
Ay öleceğim şimdi. Gerçekten mi? Zaten Özden'e bir kolye verdiniz o gün. Ben oturduğum yerde Özden diyorum ki o nereden?
Aa! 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 Kolye sizin efendiniz olur. Aa gel be. Ay bugün herkese bir şey vereceğim. Gel annem gel aç be. <laughs> Feda olsun.
Hemen.
Beni eşkıyalar soymadı. Dostlar mahvetti.
Koleksiyona bir yenisi daha eklendi. Ay Nur Hanım şimdi yanlışlıkla tırnağım gelmesin de. Ay.
Oh, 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 oh.
Oo.
Bir dakika. Allah'ın emriyle seni yeğenime, yeğenimin adını bulayım.
Ay yandım yine.
Dur bir dakika, yeğenimin adı ne? Ayol dur bekarı söyleyeyim. Aa, ben seni yeğenim, bekar yeğenim yok. Ahmet'e istiyorum. <laughs>
Ben de verdim gitti.
Yüz görümlü.
<laughs>
Yüz görümlüğünü taktım. Ay bir dakika, ay benim kolyem çok güzelmiş.
Kıskanabilirsiniz. İkinci kolye.
Vallahi güzelmiş ben.
Ay Nur Hanım artık benim o.
Muhteşem.
Gitti vallahi.
Yani kullan diye verdi, sana komple vermedi.
Tabii.
Ya.
Ya.
Bak şimdi.
Ya.
Ay sen de buna inandın mı?
Evet Nur Hanım.
Heyecanlanma.
Vallahi inanmıştım.
Bir stylinginde kullan, geri ver.
Veremem. Benim olsun.
Sen ne yapacaksın? Bunları benden toplayıp satacak mı?
Kullanma. Eyvah eyvah.
Ben bir site atacağım Nur Yerlitaş'ın kolyeleri.
Yandı.
Açık arttırmada.
Ay kız al helal olsun.
Ay teşekkür ederim Nur Hanım.
Aa, aa, aa. Siyahın üstüne takma, tenin üstüne. Biri taksın onu.
Ama ten yok. Hayır kimse takmasın, vallahi alırlar, el koyarlar.
Hmm.
Hayır bak ne yap, altına bir beyaz koyun da şeyi ha öyle aç.
Ben hemen açıyorum. Açıyor.
Aç. <laughs>
Aç, aç onu.
Özden aç aç.
Kızım aç göster ya.
Şu arkadaki çıtı aç Özden, soy bir.
Ya ben bu memlekette aç kalmam ya. Kolye yaparım, küpe yaparım. Satarım.
Ha.
Ya satarım, mal satarım.
Şimdi. Şimdi oldu. Beyazlısın patladı.
Ya.
Böyle.
Bunu satan mağaza kızlar görün. Elini çek oradan.
Ama Özden aşağıda bağladı Nur Hanım.
Yukarı bağla, yukarı. Ay bir de beceriksizler ya. Ay Allah'ım, şu All Star'a ben katılsaydım keşke. Ben böyle.
Ben de nasıl çirkin çıkıyorum ama.
Ay şeyi bak, e, halkası kayboldu Özden.
Ama Burada, burada.
Ay bu gözlük de bende.
İçine girdi bir halka. Ay o payetler yok Türkiye'de.
Aa çok güzel.
Kocaman kocaman.
Bendeki kolyenizi vereyim mi Nurellam?
Bana ver.
Değiştirelim bununla. <laughs>
Hayır.
Ay ne kadar gözünüz var her şeyimde ya.
Güzel görünüyor.
Ben bu gece burada kalacağım. İşim var. Kızlardan biri de kalsın burada. Ben açayım dolabımı, karıştıralım.
Ben.
Ben kalırım ben.
O zaman ben kalıyorum.
Kim kalmak istiyor bu gece burada?
Oo.
Aa, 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 Sima da. Aa, Sima da kalıyor, inanmıyorum.
Simacığım bu kolyeler sana büyük gelir.
Benim odama girmeyin ha.
Aa günah Sima.
Aa, benim yüzüme daha çok yakışır bir kere.
Ay günah, ona da veririm ya. Zaten kıza ilgi göstermediniz. Ben sana söz vereceğim kolye. Vallahi vereceğim bak. Sen bir de miniciksin ya, biz seninle yatarız böyle. Evet, gelelim Sadet'e. Ee, canım, yarın seni başka bir look'ta bekliyorum. <laughs> Ayşegül, kolyeni güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
<laughs> Altı.
Görüşmek üzere.
Versin.